Bugün birazcık korsan Türk milliyetçilerinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi korsan Türk milliyetçiliği nedir? Korsan Türk milliyetçileri ne iş yaparlar? Biz buna argoda çeksenet milliyetçiliği de diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Atatürk'ün 1923, 24, 25'li yıllarda kurmuş olduğu Türklerin yönettiği Türk Devleti 1942-43'lü yıllarda Adnan Menderes'in ve Celal Bayar'ın devreye girmesiyle ufak ufak tırtıklanmaya başlandı. Atatürk'ün o Türkler üzerinden kurmuş olduğu Türkçe konuşan Türk Devleti sağından solundan çentik atılmaya başlandı. 1956 yılına geldiğimizde asıl ağır hareketler başladı. 56 yılında Atatürk'ün kurmuş olduğu MAH dediğimiz Türk İstihbarat Örgütü değiştirildi. Buna komünizmle mücadele adı altında bir birim eklendi. Bu birim 1960 yılında arkadaşlar Menderes'e darbe yaptı. Unutmayın, Menderes darbesini yapanlar bu korsan Türk milliyetçileridir. Dolayısıyla da 1960 yılındaki darbenin ardından 1965 yılına geldiğimizde bu korsan Türk milliyetçileri Milli İstihbarat Örgütü Amerika'nın ve Almanya'nın desteğiyle tamamen değiştirildi. MİT adı altında yeniden organize edildi. Çatal, bıçak, kaşığı bile bu korsan milliyetçiler tarafından oluşturulan MİT ile birlikte son 50 yılda yaşadığımız bütün çirkin olayların altında çek senet, insan öldürme, adam kaçırma vesaire her şeyin altında bu korsan Türk milliyetçileri vardır. Bugünkü PKK yapılanmasının da kurulmasına sebep olan Türklerin Kürtlerle ayrışmasını, birbirine girmesini sağlayan bu korsan Türk milliyetçileri son günlerde yine hareketlendiler. Peki neden korsan Türk milliyetçileri diyorum arkadaşlar? Şunun için. 1923'te Atatürk'ün kurmuş olduğu ve Türk Devleti milliyetçiliği, yani Türklerin Kürtlere, Lazlara vesaire Araplara milliyetçiliği değil. Türklerin işgalci devletlere karşı, Avrupa'ya, Amerika'ya karşı oluşturduğu milliyetçiliği içeriye döndürdüler. Kürtlere karşı özellikle uyguladılar. Ve Atatürk'ün Türk devleti, Türkçe konuşan Türk devletini ortadan kaldırmaya yönelik 1960'lı yıllarda oluşturuldu bu Atatürk milliyetçiliğinin üzerine korsan olarak kuruldu bu Türk milliyetçiliği. Dolayısıyla Türkiye'de tek bir milliyetçilik vardır. Atatürk milliyetçiliği. Atatürk milliyetçiliği ise yabancı güçlere, işgalci güçlere karşı milliyetçilik. Vatanın içerisinde ise ben Türk'üm, Türk topraklarını, Türk coğrafyasını seviyorum diyene uygulanmayan milliyetçilik tarzıdır. Bu çok kutsal ve çok muhteşem bir doktrindir. Ancak bunun yıpratılması, Türklerin dejenerasyona uğraması ve Türklerin içeriden ihanetle yok edilmesini sağlamak için bu bütün kirli işlerde de parmağı olan korsan Türk milliyetçiliği Amerika'nın desteğiyle maalesef Türkiye'de kurulmuştur. Bu yapılar bellidir aşağı yukarı. Geçmiş 50 yılda bütün kirli işlerin arkasına baktığınızda bu adamları görürsünüz mutlaka. PKK'nın kurulması dahil. Dolayısıyla da bugün yaşamış olduğumuz sorunların da kaynağı, hatta yıkılma noktasına gelmiş Türk devletinin içinden ihanet eden korsan Türk milliyetçileri başarıya ulaşmak üzereler. Ama bu bir yerde dönecek gibi gözüküyor. Rusya'nın Ukrayna'da Amerika'ya karşı kazanmasıyla bu durum daha da bir ilgi çekici, daha dikkat çekici hale gelebilir arkadaşlar. Çünkü Türkler bu içindeki korsan milliyetçileri, çeksenet milliyetçilerini ortadan kaldırmadan hiçbir yere varamazlar ve bu devlet yıkılmak zorunda kalır. Ne PKK, ne Tayyip Erdoğan, ne tarikatlar korsan Türk milliyetçileri kadar tehlikeli değildir arkadaşlar. Bu Amerikan destekli, Amerika'nın kontrolünde, Amerika'nın direktifleri doğrultusunda hareket eden korsan Türk milliyetçileri, Türklerin Türkiye'de yok olması için ellerinden gelen her şeyi yapmışlardır. Sokağa çıktığınızda bunları Türkmüş gibi görürsünüz. Ancak bunlar tam olarak para odaklı hareket ederler. Korsan Türk milliyetçiliği yaparlar. Türkler bu korsan Türk milliyetçilerinden eninde sonunda kurtulmak zorundadır. Çünkü PKK'dan, AKP'den ve tarikatlardan daha tehlikelidir bu korsan Türk milliyetçileri.
Bugün işte bir takım olaylar yaşıyorsunuz. Tabii Tayyip Erdoğan'ın da tutulacak tarafı olmasa da Tayyip Erdoğan'ı kıskaca almış durumdalar. Yani Tayyip Erdoğan'ın bu kadar ileri gideceğini sanmıyorum ama kıskaca alınmış durumda olduğu için belki de rehin diyebiliriz. Çok kötü duruma geldik arkadaşlar. Sanırım şu andaki olayların sebebi bu korsan milliyetçiler Amerika'dan talimat beklemektedirler. Amerika'nın vereceği talimata göre hareket edecekler. Şu anda korsan hareketlerde bulunuyorlar. Yani Amerika'nın isteği bu olmasa gerek. Tabii Amerika daha planlı, daha ileriye yönelik hedeflerle hareket eder. Tayyip Erdoğan sonrasını planlıyorlardır. Bence orada bu korsan milliyetçilerin umduğu olmayabilir. Amerika damat Selçuk Bayraktar'ı isteyecektir önümüzdeki dönemde. Ama bu korsan Türk milliyetçilerinin başka planları olabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz değerli arkadaşlar. Bu korsan Türk milliyetçileri hikayesini önümüzdeki dönemde daha net cümlelerle duymaya başlayacaksınız. Selamlar, saygılar.
Baba.